Merhaba, ben Burak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Biliyorsunuz bu videodan önce Galakuro üç bin yetmiş Ti ekran kartını almıştık. İkinci ekran kartı da geldi. İkisinin montajını yaptım. Şu anda ikisi çalışıyor ve Raven kazmaya başladım. Bu videoda Raven, Ethereum, Ergo, hatta Vertcoin bile deneyebiliriz. Bakalım en güzel ve en fazla getirisi hangi coin'de onu göstereceğim size. Şimdi ben sizi buraya alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an Raven coin kazmaya başladık. Görüyorsunuz her kart otuz dokuz hash alıyor ve iki yüz elli watt çektiğini gösteriyor. Şu an karşımda e, duvardan watt ölçer var. Tabii iki tane kameram olmadığı için onu size göster- gösteremiyorum. Şu an tam beş yüz doksan watt çekiyor. İki tane ekran kartı sistemle beraber. Burada beş yüz gösteriyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Orada beş yüz doksan beş yüz seksen beş arasında gidip geliyor. doksan watt'ta sistem, sistemin kendisi var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Stabil ayarları en iyi bu şekilde tutturdum ben. Çok fazla invalid vermiyor. yirmi dört saatte iki üç tane invalid veriyor bu şekilde. Ve otuz dokuz hash'ı çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Fazlasına çıkmadım. Fan hızları seksen beşte elli altı derecelere görüyor şu anda. Görüyorsunuz altmışa ulaşmıyorum. Hatta biraz daha arttırabilirim fanı doksan beş yaparsam ve elli iki dereceden biraz daha düşürürsem fan hızları doksan doksan beş oluyor. Ve elli iki dereceyi kesinlikle geçmiyorlar. Raven Coin'i bu şekilde yaptığımızda otuz dokuz hash alıyoruz arkadaşlar. iki tane ekran kartı yetmiş sekiz hash veriyor. Hemen şuradan Wattmine sitesini açıyorum. Şuraya yetmiş sekiz hash, duvardakini yazacağım ben. Buradakini yazmayacağım. beş yüz seksen beş watt çekiyor. Hemen yazıyorum. beş yüz seksen beş watt. Buraya da zaten yetmiş sekiz hash yazmışım ben. Burada da böyle. Şu an hesapla diyeceğim direkt ben. Bakalım bize ne getiriyormuş. Şu an elektrik çıkılmamış hali on dolar yetmiş sent. Elektrik çıktıktan sonra bize kalan dokuz dolar yirmi sekiz sent. Stabil ayarları bu şekilde. Eğer P L'yi düşürürsem wattajım düşüyor ama aynı zamanda hash kaybı da uğruyorum. Kore hızını ve bellek hızını da bu şekilde ayarladım. Yani dediğim gibi biraz uğraştım. Şu ana kadar en iyi bunu tutturdum. Daha sonra farklı ayarlarda da farklı şekilde denemeler yaparım ama şu an bu şekilde kullanıyorum. otuz dokuz hash zaten güzel. otuz altı, otuz yedi, otuz beş gibi alınıyor. Ben otuz dokuz aldım. Hoş, güzel bir hash. Ellemek istemiyorum ondan dolayı. Hemen şuradan Ergo kazmak istiyorum. Ergo'yu seçiyorum. Uygula diyorum. Buradan konsolumuzu açalım.
Evet, şu an görüyorsunuz yüz yetmiş hash alıyoruz Ergo Coin'de. yüz yetmiş hash her kart veriyor. Toplamda üç yüz otuz dokuz hash'ımız var Ergo Coin için. Tabi üç yüz otuz sekiz yazalım. Duvardan da bakıyorum beş yüz watt çekiyor arkadaşlar. Hemen şuraya yazıyorum. Zaten yazmış üç yüz otuz sekiz beş yüz watt yazıyorum. Hesapla diyorum. Görüyorsunuz Raven dokuz dolar yirmi sekiz sent. Ergo'da sekiz dolar elli altı sent para bırakıyor bana. Ve ısılara bakalım. Hemen tekrar yeniliyorum. E, fan hızları hemen hemen aynı. Bir değişiklik yok. Isılar da hemen hemen aynı. Tabi yani P L'yi kısarsam biraz düşme olacaktır. E, ama tabi hash kaybolacağı için hiç ellemek istemiyorum. Şu an gördüğünüz gibi Ergo da bu şekilde. Hemen Ethereum kazmak istiyorum. Ve Ethereum'a dönüyorum şu anda. Görüyorsunuz şu anda kırk iki hash kart başına kırk iki hash veriyor. Şu an duvardan bakıyorum dört yüz seksen watt çekiyor. Ve kart, her kart kırk iki hash veriyor. Hemen şuraya yazalım. seksen dört hash dört yüz seksen beş watt çekiyormuş. Bunu da hesapla diyoruz. Görüyorsunuz beş dolar bırakıyor. Ethereum L H R olduğu için kart ve e, hash kısıtlaması olduğu için Ethereum'da şu an bize beş dolar bırakıyor. Hemen E T C'yi denemek istiyorum. Ve şu an Ethereum Classic'e geçti. Onda da aynı şekilde seksen beş hash veriyor. Aynı şekilde dört yüz seksen beş watt'ta. Buraya yazalım. seksen beş hash dört yüz seksen beş watt'ta. Bakalım Ethereum Classic'te bize ne kadar para bırakıyormuş. Evet, E T C'de iki kart üç nokta yetmiş yedi sent, üç dolar yetmiş yedi sent para bırakıyor. Şimdi bir de burada zaten vardı, hemen onu denemek istiyorum. Vertcoin deneyeceğiz sizle. Evet, şu an Vertcoin kazmaya başladık. Bakalım Vertcoin'de bize kaç hash verecek. Böyle bir kart varken denemiş olalım. Vertcoin'de ne kadar para bırakıyormuş. Ve şu an görüyorsunuz arkadaşlar bin iki yüz yirmi beş K H S veriyor. Kilo hash veriyor. altı yüz altı yüz bin iki yüz kilo hash veriyor. Hemen hesaplamamızı yapalım.
bir nokta iki yapalım burayı. üç yüz seksen yedi watt çekiyor. Gayet wattı düşükmüş. üç yüz seksen yedi watt. Hesapla diyorum. Evet, şu an iki nokta altmış bir sent, iki dolar altmış bir sent para bırakıyor. Yani çok düşük. Hiç istediğimiz, istediğim gibi değil diyebilirim yani çok az verdi. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Şu an üç bin yetmiş Ti'lerde en fazla kazandıran Raven Coin ve biz, ben şu an onu kazıyorum. İstersem Ergo'yu da geçebilirim. Çok fazla bir fiyat farkı yok. Arada yetmiş sent gibi bir fiyat var. Ethereum'da ciddi bir düşüş var. Raven Coin ile ilgili. Biri beş dolar, biri dokuz dolar bırakıyor. Yani yarı yarıya bir fark var neredeyse. N B Miner'ı şu an deneyemiyorum. Çünkü e, flash diskten çalıştığı için Hiveos flash diskte güncelleme yapamıyorum. E, flash takılıp kalıyor. Ondan dolayı bundan sonraki videoda hard disk alıp hard disk taktıktan sonra N B Miner'ı beraber deneyeceğiz. Bakalım dedikleri kadar yüzde yetmişine kadar hash fazla verebiliyor mu Ethereum'da ya da e, wattajı çok fazla mı çekiyor yoksa wattaj kurtarıyor mu? Onu beraber deneyeceğiz. Ya üç bin yetmiş Ti'lerden memnunum ve şu an hesaplamasını yapabiliriz beraber. Şu an kura göre ben kaça almıştım ya da kaç ayda amorti edecek hemen size söylemek istiyorum. Günde dokuz dolar yirmi üç sent bırakıyor. Çarpı diyorum otuz, iki yüz yetmiş altı dolar veriyormuş. Çarpı sekiz nokta beş yapıyorum. Ayda iki bin üç yüz elli T L para bırakıyor şu iki tane ekran kartı. Tabii bu kurda yani herhangi bir kripto para borsasında bir kötüleşme olursa bu gelirleri direktmen etkileyecektir, düşecektir ya da iyileşme olursa gelirler artacaktır. Şimdi bakalım ben e, ekran kartlarının tane, yani tanesini dokuz bin altı yüz almıştım. Bir dokuz bin yedi yüz, bir dokuz bin beş yüzdü. Ortalama dokuz bin altı yüz yapıyor. Çarpı iki yapıyorum. on dokuz bin iki yüz T L'ye almışım. Bölü iki bin üç yüz elli üç yapalım. sekiz ayda, bundan önceki videoda yedi yedi buçuk ay çıkmıştı. Demek biraz değer kaybetmiş ya da e, overclock ayarları düşük geldiği için daha az e, hash alıyorum ya da daha az para bırakıyor. Bundan önceki videoda videolarda yedi yedi buçuk ay gibi amorti edeceğini söylemiştim. Şu an sekiz ayda amorti gözüküyor. Ya çok kötü değil demiştim zaten. E, on on iki ay, on on iki aya göre e, amorti süresine göre ekran kartı alınabiliyordu. Ben Japonya'dan bu aldığım kartları sekiz ayda parasını çıkaracağımı düşünüyorum Allah izin verirse. Tabii ki bu kurda az önce söyledim, fiyatlarda bir değişiklik olursa e, kısalır ya da daha da uzayabilir. Ama şu an bu şekilde para bıraktığını söyleyebilirim. Tabii kart amorti ettikten sonra bana para bırakacak, onu da söylüyorum. yetmiş sekiz hash veriyor. Şu an ekran kartı, şu an bu iki ekran kartı dokuz dolar yirmi üç sent para bırakıyor arkadaşlar. Az önce hesaplamasını da yaptık. Bakalım yanına kart ekleyebilecek miyim yoksa bu iki kartta bir, bir süre devam edeceğiz. Onu ilerleyen zamanlarda paylaşırım size zaten. Bugün bu kadar değinmek istiyorum. N B Miner'ı bundan sonraki videoda anlatacağım size. Bakalım aradaki fark nedir ne değildir.
Güzel bir fark var mı yok, yok mu? Yoksa hala Raven Coin kazmaya devam mı edeceğiz? Bu videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Tekrardan kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Sorularınızı, yorumlarını videonun altına yazarsanız geri dönüş yapıyorum zaten ve yorumlarınızı ciddiye alıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.